Hazreti Ali Efendimiz ne buyuruyor? Ben diyor dünyayı üç talak ile boşadım diyor. Dünyayı üç talak ile boşadım. Şimdi Allah muhafaza bizim erkekler ne yapıyor? Karılarını boşuyorlar. Erkeksen dünyayı boşa. Karıyı boşamak kolay. Erkeksen dünyayı boşa. Dünyayı demiyoruz biz de Hazreti Ali gibi üç talakla boşayalım. Hiç olmasa iki talakla boşayalım. Hiç olmasa bir talak kalsın onunla aramızda. Çok fazla bağ olmasın. Peki hocam dünya nedir? Ne demek hocam? Yani biz şimdi yani evimizde oturmayalım, arabamıza binmeyelim, keyfimize bakmayalım mı demek istiyorsun? Yok. Allah alimlerimizden razı olsun. Alimlerimiz bize dünyayı da tanıtmışlar. Dünya nedir? Evet, alimlerimiz öyle diyor. Kullu ma nehake an mevlake fehuve dünya. Tabi seni Allah'tan alıkoyan her şey dünyadır. Evet aziz kardeşler, dünya neymiş? Bizi Allah'tan alıkoyan her şey dünyaymış. Bu senin telefonun olabilir. Bu senin çocuğun olabilir. Bu senin araban olabilir, evin olabilir, bahçen olabilir, dostların olabilir, maçın olabilir. Seni Allah'tan alıkoyuyor mu? İşte bu dünyadır. Koymuyorsa o dünya değil. Bizi Allah'tan alıkoyan her şey dünyadır kardeşlerim. Onun için geçen sohbetimizde de demiştik, İmam-ı Gazali Hazretlerine soruyorlar, diyorlar dünya nedir? Diyor kabirde sana faydası olmayan her şey dünyadır diyor.